Çorum'un İskilip ilçesinde 28 yıldır ayakkabı tamirciliği yapan Ali Uysal, Türkiye'nin ilk binicilik çizmesini üretti. Çorum'un İskilip ilçesinde 28 yıldır ayakkabı tamirciliği yapan Ali Uysal, koronavirüs nedeniyle yurt dışından binicilik çizmesi temin edilemediği için 2 aylık çalışma ile Türkiye'nin ilk binicilik çizmesini üretti. Sığır derisi, kösele taban astarı, kauçuk taban, fermuar yapısıyla ve kişi özel ayak ve baldır ölçüsüyle üretiliyor. Baskon markasıyla bir hafta önce satışa sunulan yerli üretim binicilik çizmesi sahiplerine ulaşmayı bekliyor.
Koronavirüs sebebiyle yurt dışından binicilik çizmesi gelmediği için biz de Türkiye'de üretmeye, Çorum İskilip'te üretmeye karar aldık. Selçuk arkadaşımızın tavsiyesiyle 2 ay zaman zarfı içerisinde imalatını, modelini çıkartaraktan sunumumuza yaptık. Binicilik çizmesi adı altında yapıyoruz zaten. Araştırmalarımızda ilk bizim ürettiğimiz görünüyor. Daha önce yapmaya çalışanlar oldu ama başarılı olamamışlar. Siparişlerimiz var. Yapıyoruz. Bir haftadır göndermeye de başladık. Deri içi dışı, ortopedik taban, kösele taban astarısı kullanıyoruz. Kaymaması açısından kauçuk taban kullanıyoruz. Binicilerin daha rahat hareket edebilmesi açısından. Fermuarlı olması, kullanımın daha rahat olması açısından. Bazıları dıştan fermuarlı, fermuarlar potluk yapabiliyor mesela. Arkadan fermuarlı olduğu için kullanımı daha rahat.